Yes John. Selam arkadaşlar. Karşıdakini görüyor muyuz? Harika bir işaret. Neye benzetiyorsunuz? Ben bir kartal başına benzetiyorum. Şöyle. Bu da Koki'nin başı. Koki. Selam de arkadaşlara. Yavrum. Yanıma geldi, sokuldu. Bu da geziyordu. Vallahi mükemmel bir şey ya. Ve baktığı yön şuraları. Şu aşağıda kayalıklar var. Büyük ihtimal baktığı yönlerde bir şeyler vardır. Ama harika güzel bir işaret. Değil mi Kokim? Yoruldun mu oğlum? Sıcak değil mi? Hava biraz kapalı ama yine de sıcak. Vay be. Adam baktıkça bakası geliyor ya. Nasıl yaptınız? Nasıl bir şey yaptınız kardeşler? Canlar. Eşkiyalar. Bir kartal başı. Şuraları makineye aldım. Şuraları arayacağım. Zaten aramaktaydım. Şöyle bir şey, böyle bir işareti görünce bayağı bir heyecanlandım. Hemen videoya sarıldım. Sizinle paylaşayım istedim. Siz de bana destek olmak için videoyu paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Macera başlasın diyorum. Başlayalım mı Koki? Buradan büyük işler çıkar. Şimdi tam başın oradayım. Makine açalım. Hemen üstünü bir arayayım bakalım. Belki bir şeyler vardır. Hemen şurada birkaç tane yanında birkaç tane taş daha var. Belki bir defineyi gizlemek için işaret olarak kullanıldılar. Define tam altlarında. Ha bak şurada <coughs> murçla yapılmış yine bir oyma var.
Neyse, benim bakmak istediğim tam bu kartalın karşısına, yani alt taraflardaki taşlara. Hemen geçelim. Hafif böyle yan yatmış gibi. Şimdi şurada bir tane kaya var ve şurada var. İki tane büyük kayamız var. İkisine de bakıyor gibi görünüyor. Niye? Çünkü çünkü böyle hafif yan yatmış. Şimdi tam yukarıda kaldı. Yandan yandan seyrediyor sanki. Makineyi kontrol ettim. Çünkü açtığımdan beri hiç ses almamıştım. Ara sıra makineleri böyle kontrol etmek lazım. İnsan bazen açmayı dair unutuyor. Heyecandan olan şeyler. Aşağı yukarı bir on on beş metre yanında hemen güzel bir kaya var. Hatta içinde görüyor muyuz nasıl bir oval bir şey var ama altı sanki boş gibiymiş ama malzeme yok. Bu yalancı yerimiz olabilir. Hemen yanında bir tane daha vardı. Tam kartal başı ya buna bakıyor. Şöyle yan baktığımızda, ama direkt çektiğimizde şuna bakıyor. Onu da kontrol edeceğim. Hepsini bir kontrol edip. Bu da bayağı güzel. Büyük bir kaya. Bu ses mi aldım ben? Oho, oho. Güzel. Bayağı güzelmiş. Tam şunun altından geliyor. O zaten onun altında bir boşluk var gibi. Şurayı görüyor muyuz? Elim girecek gibi.
Sanki bunu bu büyük kayayı üzerine koymuşlar. Tuzaklama yapmışlar gibi görünüyor. Neyse. Bunu açmaya şimdi alet zevat getireceğim. Bakalım nasıl bir şeyler lazım. Aa, bayağı büyük. Sadece şu olsaydı çekme aletiyle çekerdim. Nerede? Yan taraflarda ağaçlar da yok ama yakında şurada var. Orada ters köşe yapıyor. Ama şu parçası çok büyük. Ya altını açma denesem. Koki, ne yapalım oğlum? Nasıl yapalım? Altını mı açma deneyelim? Hı? Şu taşı. Oo, çok güzel duruyor. Şunlar sanki parça ya. Şunlar sanki parça kayalar değil mi? Bunları bir açma deneyeceğim. Eğer çıkartabilirsem, altına buradan girebilirsem mükemmel olacak. Okey. Geldi mi dostum? Açalım. Bir görelim bakalım ne varmış içinde, altında. Açabilirsek, açamazsak büyük ihtimal bu kayayı parçalayıp üzerinden almam gerekecek. Sivrisinekler etrafında dolanmaya başladı. Çok kötü. İlaç sürecektim, unuttum. Sprey kullanmam ne gerekiyordu her seferinde ama unutuyorum çoğu zaman. Şimdi şöyle bir açtıralım, bir görelim bakalım ne bekliyor bizi. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Bu iş olacak dostum. Oo, bak bak bak. Yes, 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 yes. Bu da güzel. Bunu alalım.
İşte bu be. Oh işte. İşte bu John. İşte bu John. Bayağı bir alan açıldı. Güzel. Şimdi bakayım kamera ne göre görüyor, görüyor. Küçük bir zoom yapalım. Sesi duyuyor muyuz? Duyuyoruz. Tam burada bir ses var. Koki. Gel dostum. Dur bakalım. Dur oğlum ya. Dur. Dur. Tam, tam buradasın. Anasını. Dur bakayım. Hı. Çekil Koki. Çekil. Çekil. Hadi yavrum. Hadi dur. Çekil bakalım. <clears throat> Anasını kolumun altına giydi ha. Bu ne dostum? Yes John. Oğlum pırıl pırıl pırlayan bir şey ha. Oo, dostum. Bu ne be? Bak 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 tam şurada. Tam şurada bir tane daha var.
Ohoho. Yes John. Ah, iki tane. Aşk. Çekil. Çekil Koki. Çekil. Çekil yavrum. Oğlum. Oğlum. İki parçacık bunlar. Ne bunlar şimdi? Bunları temizleyeceğim. Bunları temizleyeceğim. Bir yerde şimdilik bunları buraya koyayım. Başka var mı? Onu bir araştıralım. Eğer varsa müthişiz. Yoksa sıkıntı. Ama güzel parçalar. Oh, dostum be. Bir şey gibi. Bir insan gibi ama sapsarı. Sanki bacak, kolları. Vallahi sapsarı ya. Renge bak renge. Rengi müthiş. Renk müthiş. Vay canına. Huh. İşte bu John. İşte bu. Dur bakalım şimdi makineyle bir kontrol edeyim. Şimdi hemen makineyi açık mı makine? Hani kokuyu var mı sende sinyal? Gel bakayım. Gel. Evet. Koku da var. Ama değersiz diyor. Bunlar buraya koyalım. Bunları baba bunu da koyalım. Şöyle içine bir göz atalım bakalım. Var mı bir şeyler? Ana! İçeri doğru bayağı bir gidermiş dostum. John. Hadi. Yakala bir sinyal. Hadi. Yakala.
Boş. Bundan sonrası boş gibi görünüyor. Şimdi bunu boşalttık. İçinden böyle güzel iki parça bir şeyler çıktı. Onları kontrol edeceğim de. Önce şuraları bir daha aramaya devam edeyim. Çünkü böyle güzel parçalar tam kartal başının hemen altında. Bir aşağı yukarı on on beş metre altında. Şuraları bir arayayım. Bakalım neler çıkabilir mi, başka bir şeyler. Dikkatli bir şekilde aramak lazım. Bak. Mesela şuradan hemen bir sinyal aldım. Yes. İşte bu John. Burası toprak gibi görünüyor. Burada bir taş var ama bu taşın altında mı acaba? Şunun altında mı? Diye merak ettim. Tam şunun altında ya. Doğru. Tamamdır. Bu da bir kapak gibi görünüyor. Şöyle ağır balyozu bir alayım. Dur Koki. Dur yavrum. Tam hemen şunun altında gibi ses var.
Bu bayağı küçük bir şey galiba ya. Zaten dedim küçük bir şeydir herhalde. Koki gördün mü? Eski kurşunlardan. Bayağı bir eski. Burada demek olaylar olmuş. Çekil. Eşkiyalar bunlarla. Misket. Daha doğrusu eşkiyaların tüfeklerinden bir misket. Arkadaşlar buradaki eşkiyanın varlığını ispatlarından. Aşağı yukarı bir yüz elli seneki tüfeklerden.
Çekil, çekil, çekil. Ben de hemen burada kasanın yanında olduğu için böyle bir sinir. Dedim herhalde bu taşın altında ama değil. Neyse, civarı biraz arayacağım. Devam. Evet arkadaşlar. Başladığım yere tekrar döndüm. Civarı aradım. Başka bir sinyalim yok. Değil mi kokayım? Kartal. Kartal başı. O iki eşyayı gösteriyormuş demek ki. Bunları da bir yerde yıkayacağım. Sizinle paylaşacağım. Hadi bakalım. Devam. Onları gideceğim bir yerde temizlemeye çalışacağım şimdi. Bir görelim bakalım. Neymiş, neyin nesiymiş. Neler çıkacak karşımıza. Öyle bir kirlenmiş ki çıkmıyor anasını. Zarar vermek istemediğim için de çıkartmayacağım. Yoksa zarar verebilirim. Buna bakalım. Bu da ona benzer bir şey işte. Hemen hemen aynı. Su da buz gibiymiş ha. Önce bir su içseydim. Ama <laughs> insan heyecandan acaba ne olacak diye suyu muyu unuttuk. İçmeyi. Neyse, su anca bu kadar çıkartabildi. Şöyle göstereyim. Su anca bu kadar çıkartabildi. İki tane güzel. Sanki sanki melek gibi görünen bu şekil şey gördüğüm var sanki. Eski yerlerde.
Bilmiyorum ama gözümün önüne geliyor böyle melecikler. Nerede gördüğümü bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Birçok yerde hala mevcut herhalde. Bunları temizlemesi artık bayağı bir sertleşmiş çünkü. Temizlemesi artık müzedeki yetkililere ait, yetkililere ait. Bizden bu kadar. Fazla kurcalarsam kırabilirim çünkü. Zarar verebilirim. O yüzden sizden de bir like rica edip videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki macerada görüşürüz.